Merhaba, ben Duygu Tellioğlu, Viyana'da psikoterapistim. Ee, bu videoda duygusal şiddeti konuşacağız. Sanırım en çok konuşulması gereken konulardan bir tanesi. Ee, çünkü maalesef çok sık rastlıyoruz, ee, ve duygusal şiddet yaşadığımızı genellikle bilmiyoruz, farkına varmıyoruz. Nedir duygusal şiddet? Yani ne zaman e, duygusal şiddet yaşarım? Şimdi fiziksel şiddet çok bariz, belli, bilinen bir şey. Gerçekten vücudumuzda hissettiğimiz şey e, fiziksel şiddet olarak geçiyor ve bunu diyoruz ki evet, burada fiziksel şiddet başlıyor, burada ise bitiyor. Fakat duygusal şiddette durum böyle değil. Maalesef birçok kişi duygusal şiddet yaşadığının farkında değil. Duygusal şiddet çok geniş bir konu. Çünkü hayatımızın neredeyse her alanında karşılaşabileceğimiz bir konu. Ama ben burada bugün ilişkilerde, ikili ilişkilerde duygusal şiddeti konuşmak istiyorum. Çünkü sanırım son dönemlerde en çok ihtiyacımız olan, en çok konuşulan konulardan biri de bu. Nasıl anlarım? Genellikle burada ilişkiler çok e, güzel başlıyor. Karşıdaki sizi olduğunuz kadar çok değerli, iyi hissettiriyor. Fakat sonra yavaş yavaş e, eleştiriler gelmeye başlıyor. Yani o ilk başta sizi olduğu gibi beğenen insan bir süre sonra kıyafetinize karışmaya başlıyor. Saçınıza karışmaya başlıyor. Sizi siz yapan özelliklere karışmaya başlıyor. Ee, ya, yaptığınız bütün işlerde birazcık kusur bulmayla başlıyor. Bu o kadar yavaş oluyor ki siz farkına varamıyorsunuz. Yani bu yavaşlığın içinde gerçekten e, hani ilk başta gelip size dese ki bu, bu, bu böyle nasıl yaparsın, eleştiriyle yargılayarak gelse dersiniz ki hayır, ben bu insanı hayatımda istemiyorum. Ama her şey başlayıp bir şey tutturduktan sonra yavaş yavaş kişinin sizi eleştirmeye başlamasında siz de anlam veremiyorsunuz ve kurduğunuz, emek verdiğiniz bir ilişki oluyor. Bunu hemen atmak kolay olmuyor. Ki bazen e, bu tür durumlarda kişi gerçekten evlenmeyi bekleyebiliyor ya da çocuk sahibi olmayı bekleyebiliyor. Yani sizin gitmeniz zorlaştığı anda bu şiddeti göstermeye başlıyor. Bunu sizi değersizleştirerek, yargılayarak yapıyor. Buna örnek vermek istiyorum çünkü sanırım böyle söylediğim zaman çok soyut duruyor. Mesela nedir değersizleştirmek, yargılamak, e, soyutlamak? Yani bir süre sonra size mesela e, Diyor ki biz bir takımız, eee, sen çok saf birisin, eee, ve insanları tanımıyorsun. Onlar senin hakkında kötü düşünüyor. Biz birbirimize yeteriz, kimseyle görüşmemize gerek yok. Şu arkadaşın iyi değil, bu arkadaşın iyi değil. Annen senin hakkında senin iyiliğini düşünmüyor. Baban şöyle yapıyor, seni kullanıyorlar, istemiyorlar, sevmiyorlar gibi diyerek, eee, önce yalnızlaştırmaya başlıyor. Yani yalnızlaşmaya başladığı zaman kişi gerçekten sorgulamaya başlıyor. Ben bugüne kadar bu kadar bugüne kadar bu kadar saf mıydım? Fark etmedim mi insanların bana olan davranışlarını? Karşıdaki size ben senin sağduyunum, senin aslında çalışmayan, fonksiyonel olmayan tarafınım ve benim sayemde daha bir, daha iyi bir yaşama sahip olacaksın derken sizi yavaş yavaş bir çukurun içine doğru çekmeye başlıyor. Ee, sonra ailenizden mesela ailenize ağır eleştiriler duymaya başlıyorsunuz. Zaten annem böyle, babam böyle, ben onunla görüşmem, bunu yapmam. Siz herhangi bir şeyi ona anlatmayı e, istediğinizde ya da bir şeyi değiştirmesini istediğinizde, hata yaptığınızı söylediğinizde kesinlikle oku size doğru çeviriyor ve diyor ki hayır, aslında sen burada hatalısın. Bunu herkes biliyor. Bu çok görünen bir şey. Sen burada hata yaptın. Bir süre sonra kendinize özür dilerken bulabilirsiniz ve bunu düzenli yapabilirsiniz. Bu gerçekten e, korkunç. İlişkiye başlamadan önce muhtemelen kendinizi yeterli hissediyordunuz ya da birçok konuda yeterli hissediyordunuz, her konuda olmasa bile. Ama ilişkiye başladıktan sonra yetersizlik duygunuz arttıysa ve sürekli birine karşı kendinizi e, ifade etmek zorunda hissediyorsanız, hatta bir süre sonra bunu çok fazla stres olarak algılıyorsanız, bir şeyler bozulmasın diye sürekli susmak zorunda kalıyorsanız, karşıdaki sizi cezalandırıyorsa, nasıl? Mesela e, sizi ignore ederek, konuşmayarak e, ya da yaptığınız davranışın üzerinden gerçekten dalga geçerek cezalandırmaya başlıyorsa bir süre sonra bunlarla karşılaşmamak için daha fazla içinize kapanıyorsunuz. Çevreniz bu, e, burada sizi uyarabilir, bazen görülmeyebilir. Yani bazen duygusal şiddeti uygulayan kişiler gerçekten bunu bir başkasının yanında yapmaz. Sadece yalnızken yapar. Ya da çevrenin yanında da yapar ama çevrenin bu konuşmalarında da tekrar sizi şu şekilde manipüle eder. Der ki onlar zaten bizi kıskanıyor, iyi olmamızı istemiyorlar. Duygusal şiddeti uygulayan insan e, uyguladığı bütün her tavıra bir tane kılıf bulur. Mesela çok seviyorum, kıskanıyorum, onun için görüşmeni istemiyorum arkadaşlarınla. Bir süre sonra bu öyle bir hale gelir ki kız arkadaşlarınızla ya da erkekseniz erkek arkadaşlarınızla görüşmeniz bile sorun olabilir. Çünkü o sana iyi gelmiyor. Çünkü o seni e, benden ayıracak gibi söylemler geliyor burada. Ondan sonra diğer tarafa geliyor ve sizin yaptığınız işle sizi ezmeye başlıyor ve diyor ki Ee, yani senin yaptığın ne ki? İyi değil. Gerçekten bunun içinde kendini bu kadar kötü hisseden, küçük hisseden, değersiz hisseden bir sürü insan var. Ve bundan sonraki hayatınızdaki en büyük amaç o ilişkide olduğunuz kişinin gözüne girmek oluyor. Ve bu inanılmaz büyük bir enerji istiyor. Ve ne yaparsanız yapın aslında bunu başaramayacaksınız. Çünkü onun sevdiği e, siz değil, kendisi. Ve onun yargıladığı, eleştirdiği siz değil, yine kendisi. Onun onaylanma ihtiyacı, sevgi ihtiyacı, aslında bir yerlerde bir şey olma, ait olma ihtiyacı o kadar yüksek ki sürekli sizi köklerinizden kopartarak, sizin bağlarınızı keserek kendisi gibi yalnızlaştırıyor ve kendi çukuruna doğru sizi çekmeye çalışıyor. Şimdi böyle bir ilişkinin iyi tarafları da olabilir. Yani tamam, bu tarafı var, duygusal şiddeti var ama gerçekten size iyi gelen yönleri de olabilir. Ve bu ilişkiyi sürdürmek istiyor olabilirsiniz ya da bunun üst, e, bu duygunun ismine hala aşk diyor olabilirsiniz. Ki buraya da bakılması lazım. Yani ben böyle bir duyguyu aşk olarak nitelendiriyorsam ne anlıyorum? Nasıl buraya gelebiliyorum? Bende ne eksik? Ben neyi tam olarak göremiyorum ki bu duygunun üzerinde kalabiliyorum? Bu durumun içinde kendimi tutabiliyorum. Ee, ama bu suyu ısınan kurbağa misali çok yavaş olduğu için e, bir süre sonra şu da var, siz gerçekten bunun farkında da olmayabilirsiniz. Yani bu bir günde gelişen bir olay olmuyor genellikle. Fakat fark ettikten sonra hala içindeyseniz işte o zaman bu sorular geliyor. Ben niye bu ilişkinin içindeyim? Benim hangi tarafımı besliyor? Ben de sürekli onay almak için birilerinin arkasından mı koşmaya başlıyorum? Ya da onaylanmamak bana kendimi nasıl hissettiriyor ki sürekli bu ilişkinin içindeyim? Pusulayı sürekli kendinizi rahat hissetmek olarak tutarsanız e, çıkabilirsiniz. Yani bir ilişkinin içinde ben olduğum kadarıyla yeterli olmam gerekiyor. Eksik yönlerim olabilir, hatalarım olabilir ama bunlar benim yargılanmamı, kendimi kötü hissetmemi sağlamamalı. Bunlar sadece bir durum olarak yan tarafta kalmalı. Eğer bunu geliştirmek istiyorsam beraber. Hayır, bununla kalmak istiyorsam karşı zaten bunu kabul etmiş olarak ilişkiye başlar. Belki duygusal şiddet boyutunda olmasa bile duygusal olarak insanları düzenli olarak hepimiz hayatımızda rahatsız ediyoruz. Öyle ya da böyle. Konuşmak istediklerimizi konuşmayarak ya da karşımızdakinin bizi anlamadığını düşündüğümüz yerdeki durumlarda onu ima ederek bir şekilde rahatsız ediyoruz insanları. Bu bir iletişim biçimi. Bunun dozu yüksek olduğu zaman şiddete girmeye başlıyor. Hele bir de karşıdakinin gerçekten hiç anlama niyeti yoksa, tam tersi sizi yargılamak gibi bir niyeti varsa sürekli, yani sizin söylediğinizin hiçbir önemi yok. Onun bildiği, kesin olarak emin olduğu şeyler üzerinden gidiyorsa Bu artık şiddete dönüşmeye başlıyor. Peki en küçük duygusal baskıda, duygusal, eee, rahatsızlıkta gerçekten ben bununla nasıl baş edebilirim? Kesinlikle söyleyebileceğim en iyi şey diyalog, konuşma, iletişim. Yani iletişime geçmem lazım. Beni rahatsız eden duyguyu söylemem lazım. Ama bazen kaybetme korkusu o kadar büyük oluyor ki karşımdaki bunu söylersem benden vazgeçecek, gidecek, bir daha göremeyeceğim diye birçok şeyi söyleyemiyoruz. Söyleyemediklerimizin toplamı içerisinde o kadar ezilmeye başlıyoruz ki aslında bir süre sonra baktığımızda kişinin gitmesi bizim için daha hayırlı bile olabiliyor. Nasıl yapacağım? Yani nasıl toparlayacağım? Karşımdaki bu kadar, e, çok basit gibi görünüyor ama çok korkulan bir şey. Yani çok basit bir şey söyleyeceğim. Diyeceğim ki eve geldiğinde ayakkabılarını dışarıda çıkart. So- ya da yerine koy. Çıkarttığın ayakkabıları yerine koy. Ama karşımdaki sürekli bende, e, bu konuda öyle bir anlayışsızlık gösteriyor ve bunun benim görevim olduğunu o kadar çok söylüyor, o kadar beni buradan kısıtlıyor ki ben bunu söyledikten sonra duyacağım bir kamyon laftan kaçmak istiyorum. Ama günlük olarak da bu beni rahatsız ediyor. Benim burada bunu konuşmam lazım. Gerçekten konuşmadığınız sürece yapabileceğiniz, e, buradan çıkabileceğiniz noktalar neredeyse yok. Yani karşıdakinin bunu anlaması gerekiyor ve anlamak istemesi gerekiyor. Anlamak istemediği noktada belki şu sorulabilir. Neden anlamak istemiyorsun? Konu ayakkabıyken niye diğer görevlere geliyor? Niye başka şeyler üzerinden biz bu konuyu, burada benim rahatsızlığım önemsiz görülüyor, konuşulmuyor, e, ya da yeterince ilişkimizde yer almıyor gibi. E, tabii şu da var, kişi duygusal şiddetin içindeyken her ne kadar farkına varmasa da onu da buraya getiren noktalar vardır. Yani bu duygusal şiddeti kabul etme arka yapısı olması gerekiyor. Ondaki o değersizlik duygusunu da, e, bir şeyler besleyip değersiz olduğu yere girip belki tekrar değerli olarak çıkmaya çalışması. Yani beni kabul etmeyen, beni olduğum gibi sevmeyen biriyle uğraşıp, çabalayıp burada öyle bir duruma getireceğim ki sevilebilen biri olduğumu göstereceğim duygusu bizi burada tutuyor olabilir. Duygusal şiddet fiziksel şiddete dönüşür mü? Genellikle evet ama dönüşmek zorunda da değil. Yani, e, eğer kişi fiziksel şiddet uyguladığı an kaybedeceğini biliyorsa duygusalda kalabilir. Çünkü duygusal şiddet çok sinsidir ve, e, birçok şeyle kapatılabilir. Sevgi, aşk, işte çok, e, aslında önemseme, e, iyilik yapmaya çalışma vesaire diye de kapatılabildiği için fiziksel şiddet olarak çıkmak zorunda değil.
Fakat her ikisi de yaşanabilir. Genellikle fiziksel şiddet varsa illaki duygusal şiddet de var yani yanında. Ama duygusal şiddet de fiziksel şiddet olmak zorunda değil. E, duygusal şiddet gö- göstermek için e, bazen gerçekten neden de gerekmiyor. Yani oraya niye öyle baktın bile yeterli bir sebep olabiliyor. Bunun üzerinden hiç düşünmediğiniz bir duyguyu, hiç hissetmediğiniz bir duyguyu düşünmüşsünüz gibi, hissetmişsiniz gibi size yedirerek sizin bundan özür dileme aşamasına kadar getirilmenizi sağlayabilir. Duygusal şiddet uygulayan insanın kafamızda bir e, görüntüsü oluşuyor. Şu anda konuştuğumuz zaman da daha böyle kalbi karanlık, şiddet uygulamak isteyen bir insan gibi dursa da aslında onun hissettiği ve yapmayı, yapmak istediği genellikle birine şiddet uygulamaktan daha çok içindeki o onaylanmamış, değersiz hisseden çocuğu korumak. Bunu korurken zarar verdiğinin bazen farkında bile değil. Bazen farkında, bazen farkında değil. Farkında olmadığı zaman onu terapiye getirmek gerçekten güç oluyor. Çünkü o çocuğu o kadar korumaya alışmış oluyor ki bir diğerini aşağılayarak, bir diğerini değersiz hissettirerek kendi çocuğuyla, kendi içindeki çocukla eşitlemeye çalışıyor. Ve bunu yaparak e, koruma yöntemi geliştirdiği için birine gelip bunu açmak onun için çok zor olabiliyor. Dolayısıyla terapilerde genellikle bu tür kişileri daha az görüyoruz ya da gelirlerse gerçekten hazırlanma süreçleri, o noktaya gelme süreçleri biraz daha uzun sürebiliyor diğer terapilere göre. Duygusal şiddete uğramış insanlar ise onlar gerçekten büyük bir şaşkınlıkla geliyorlar ve diyorlar ki ne oldu? Yani aslında sevgi zannettiğim, aslında ilişki diye düşündüğüm bir yerde ben şiddet görmüşüm. Bunu anlamak, tekrardan bakmak, nedenlerini düşünmek çok onlar için de sancılı bir süreç olabiliyor. Özellikle daha önceden duygusal şiddete yakınsa, aileden, okul hayatından, iş hayatından, ilişkisinde de duygusal şiddet yaşamak daha kolay olabiliyor. Yani tanıdığı bir duygu, zaten ispatlamam lazım kendimi, zaten beğenilmem, zaten değersizim duygusuyla e, bütün ömrünü orada orayı toparlayıp diğerinin onayını almaya çalışarak geçirebiliyor maalesef. Burada önemli olan şey gerçekten bu videoyu izledikten sonra ilişkinizde komple e, duygusal şiddeti yaşamıyor olabilirsiniz ama bazı noktaları sorgulayacak şekle gelinmesi bile e, videonun başarıya ulaştığı anlamına geliyor.